Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki Multiplayer Promos'tayız arkadaşlar ve gördüğünüz üzere Kirkenes madendeyiz. Şehre doğru bir yolculuğumuz olacak. Aracımız bir önceki Kirkenes videosuyla aynı Renault Range T ve arkada ise metronun dorsesi var. Şu şekilde göstereyim. Hemen fazla laf uzatmayalım. Buradan yavaşça çıkalım. Parklarımız da yansın. Adama bak be. Turunculuğu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak bak bak. bir, iki, üç tane dorsesi var ha. İyi ki bu adam önümüze geçmedi ha. Vallahi sıkıntıydı yoksa. Yukarıda ufak bir kalabalıklık var. Hani yukarıda tren gibi bir şeyler gördüm ben biraz önce. Umarım onlar da biz gidene kadar çıkar abi. Şu şekilde yavaştan gidelim. Camı da indirelim. Hava zaten güneşli, güzel. İçeri birazcık temiz hava girsin ve siz de aracın sesini daha iyi duyun. Ya umarım burada fazla beklemeyiz ya. Gerçekten umarım burada fazla beklemeyiz ya. Oo, adam yirmiye gitmiş. Vallahi adam yirmiye gitmiş. Görüyorsunuz mu? Bu adam burada yirmiye gitmiş ve hala uğraşıyor. Sen bu dorseyle buradan çıkabileceğine inanıyor musun ya? Ben gerçekten inanmıyorum. Çıkamazsın. Sen de burada ne yapıyorsun? Sen burada döneceksin. Güzel şekilde dönersin gibime geliyor. Arkada bir tane daha tren var. Oh, bugün herkes tren. İyi, adam F yedi çekti veya hızlı kayda döndü. Bu arkadaş da dönecek. Sonra şu arkadaki beyazlı döner. Arkadan geliyor. Yok, bu biraz önceki trenli değil. İyi, güzel. Şu şekilde bakalım buraya. İyi, güzel güzel dönüyorlar. Arkadaki trenli inşallah bekler. Bakıyorum beklemiyor. Geliyor. Vallahi geliyor. Yani bir trenden kurtuluyoruz. Diğer tren geliyor yani. Tren bu yani. Gelir yani. Çuf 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 diyor. Geliyor yani. Evet, o da dönsün de ondan sonra biz çıkalım ya. Adam tren götürüyor. Böyle bir şey olamaz ya. Evet, biz de yavaştan hareket edeceğiz. İnşallah sorunsuz bir şekilde eve doğru gideriz. Evde şoför bekliyor. Tırı şoföre vereceğim. O yola çıkacak. Gidip bir bir şeyler yeriz önce. Çünkü geceden belli buradayım ben. Acıktım. Şoför de evde dinleniyordu, yatıyordu. O da yola gidecek. Bu tırı vereceğim ona dediğim gibi. İnşallah sıkıntı yaşamayız ya. Böyle ufak ufak dururuz. Ben bunu beklerim. Sıkıntı değil de böyle saçma saçma sebeplerden beklersek benim zoruma o gidiyor ya. Gerçekten zoruma gidiyor. Yani saçma saçma sebeplerden beklemek insanı sıkıyor. Canım daralıyor yani. Oha, şu öndeki teleskopik vinç var. Lütfen yol verme. Lütfen yol verme. Şş, bakın sakın. Sakın şuna yol vermeyin. Oğlum verme yol. Şş, git dal, dal yola ya. Dal yola ya, dal. Dal yola, dal yola. Yola dal yola. Hey. Ya verme şuna yol. Canını sevdiğim. Verme şuna yol. Önümüze aldığımız adama bak ya.
Ya dakika bir gol bir, adam zaten gidemiyor ki şu anda yani. Ya bizim önümüzdeki harfiyat, sen ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın abi ya. Önümüze aldığımız adama bakın arkadaşlar. Bu adam bizim önümüze gidecek. Gidebilecek mi? Ya bu öndeki harfiyatın suçu ya. Yemin ediyorum bu öndeki harfiyatın suçu ya. Ya biz bu adamı niye önümüze aldık? Yani biraz önce üçlü dorseyi saldım madenin çıkışında. Yani şimdi bu önümüze üçlü dorse de değil, adam vinç götürüyor. Allah'ım inşallah onu sollarız. İnşallah. Yani lütfen. <laughs> Lütfen yani bize yol ver yani. Burada bir tane baltrak var. Önümüze aldığımız adama bak ya. Ya harfiyatçı sen ne yapıyorsun ki ya? Sen harfiyatçısın ya. Senin kimseye yol vermemen lazım ya. Harfiyatçısın sen. Basıp gitmen lazım. Bu adam ne yapıyor burada? Evet, biz yine niye bekliyoruz? Ben çok merak ediyorum yani. Niye bekleyebiliriz ki? Öndeki teleskopik vinç yani. Onu bekliyoruz yani. O adam gidecek de biz de gidelim diye ki o adam yani bize şu an çok büyük sıkıntı. Bizim onu sollamamız lazım. Yani şurada aslında bize yol verse, yani sağa çekse, bir şeyler yapsa çok iyi olur. Yani biz bu adamla baksana gidiyor hala ya. Vallahi gidiyor hala ya. Biz bu adamla başımız belada. Bu videoda bu adamla başımız belada. Hızlı çıkacağız diye düşünüyordum. Sunucuda beş yüz kişi var çünkü. Ama gel gör ki nasıl hızlı çıkacağız yani, baksana. Bu adamı da şimdi orada sollamaya çıkmak istemiyorum. Virajda önünü keseriz. Sonra o da çıkamaz. Ve şu anda bakıyorum. Yavaş da olsa çıkıyor. Bu adamı önümüzdeki düzlükte sollamamız lazım. Burada sollama yapamayız çünkü adamı durdururuz. O durursa hiç çıkamaz. O da doğru bir hareket değil. Bize yakışmaz. Abi ya var ya, beklediğimiz adama bak ya. Yukarıdaki gelme bak, haritadan görüyorum seni bak. Girme viraja. Viraja girme abi. İyi bekliyor. Adamsın. Vallahi adamsın. Baksana şuna abi, adam yani kaplumbağa gibi gidiyor. Bir tane yetmezmiş gibi bir de ikincisi var arkada. Böyle bir şey olamaz ya. Yani ya önümüzdeki harfiyatçının suçu abi. Ben suçu kimseye bir şey yapmıyorum ki. Önümüzdeki harfiyatçının suçu abi. Sen küçücük harfiyatçısın yani. Sen o bu adama yani şuna yol verirsen yani kusura bakma yani. Bekleriz burada. Sabaha kadar bekleriz yani. Olmayan trafikte de trafik yaratırız yani. Ben söyleyeyim yani. Ya sen de bu dorseyi niye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun? Bu da gerçi büyük bir soru şu anda.
Çıkamıyor abi adam. Yani böyle tıngır mıngır tıngır mıngır yavaş yavaş gidiyoruz. Bizim araçlar da yokuşta dur kalk yaptığı için biz de sıkıntıya giriyoruz. İşte yani bunların hepsi sıkıntı. Ah be harfiyatçı ya. O kadar selektör yaptım. Atla yola mı? Atla yola mı? Yani yola atlasa hiç böyle olmayacak ya. Bak buradaki Mercedes'li arkadaşımız da Türk, selam olsun. Çok iyi yerde durmuş. Yani abi sıkıntı. Yani bu adam burada da zorlanacak. Yani bu adam sürekli zorlanacak. Düz yolu, yokuşu falan yok bu işin. Bu adam sürekli zorlanacak. Burada şu sol şerit boş olsa ben bunu sollardım bu arada. Ama boş değil. Bakayım. Evet. Bravo. Seni şu an alkışlıyorum ya. Bravo. Bravo. Hadi gayret. Ha gayret. Ha gayret. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Ben bu videoda hiçbir şey demiyorum başka. Yani beklediğimiz şeylere bakın işte yani. Burada üçlü dorsenin, çiftli dorsenin yasak olması lazım. Veya yasak değil de hani ağır tonajlıların ikili üçlü yapması yasak olması lazım. Ben bu adam burada sollayabilir miyim? Bakıyorum. Ben bu adam burada sollayabilirsem çok iyi olur abi. Yani kalmış, baksanız arkadaşlar, kalmış yani bu adam. Evet, adam kaldığını anladı ve hızlı kayda döndü. Biz de boş boşa sollama yapmış olduk. Neyse, sıkıntı yok, gidiyoruz. Yani önümüzdeki adam gerçekten sıkıntıydı yani. Ben tam sollama yaptım. Adam hızlı kayda döndü. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Beni mi bekliyordun? Evet, şu anlık rahatız. Bundan sonra sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Jete kalktık, gideceğiz inşallah. Tabi burası Kirkenes. Yani ne olacağı belli olmaz. Onun için de çok emin konuşmamak lazım. Araca hız kaybettirmiyorum çünkü burada da zorlanmayalım diye. Çünkü burada her araç zorlanıyor. Adamın Volvo'sunun rengini beğendim bu arada. Yollar boşken aracı biraz dıştan göstereyim size. Şu şekilde. Bakın arkada tır yazıyor. Aşırı gerçekçi bir dorse ya. Benim çok hoşuma gitti bu dorse. Araçla uyumu da bayağı iyi bu arada.
Buralar şu anda boş. Buraların boş olması beni şaşırtıyor. Çünkü buralar boşsa ilerlerde gelemiyorlar demektir. Ve ilerler kalabalık demektir. Ben bu arada yavaşım. Arkadaki arkadaş sollayabiliyorsun solla diyeceğim de o da bayağı uzağımızda. Evet. Araca hız kaybettirmeden buraları çıkarsak basarak yardırarak gideriz bu arada, onu söyleyeyim ben size. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın bu arada. Orada güzel şeyler oluyor. Pek fazla aktiflik yok şu anda. Ama işte gelin, siz olmadan aktiflik olmaz. <laughs> Evet, ilerlerde map'i görüyorum. Kalabalıklık var. Hem dediğim gibi boş olmasının bir sebebi vardır. Boş olmasının sebebi de ilerideki tıkanıklık diye düşünüyorum ben. Arkadaki geliyor. Biz de araç hızlanmaya başladı. Güzel. Yani rahat gideceğiz dedik. Yani sunucuda az kişi var dedik. Bilerek bu saatler giriyorum. Daha iyi olsun diye. Ama işte bir tane zibilyon tane dorseli adam yüzünden sıkıntı yaşadık. Yani zibilyon tane dorse olması mesele değil. Adam vinç götürüyor. Bir değil, iki değil. Pardon, iki taneydi. <laughs> Abartmayalım fazla. İki tane. İyi, buralar da güzel. Vallahi çok güzel gideceğiz gibi. Nazar değmesin inşallah. Şuradan şöyle bir adamın önüne kırmadan. Baksana şuna bak. Adamlar teleskopik vinç götürüyor ya. Helal olsun. Bravo yani. Vallahi bravo yani. Burada bekleyelim. Adam Scania dorsesi götürüyor. Bu arkadaştan sonra da biz mi çıkarız? Bakalım, yine gelen var. Onu da salacağız. Yapacak bir şey yok. Geç abi. Aracıma vurma. Aracıma vurma. Adamsın. Vallahi buraların boş olması çok iyi ve haritadan gördüğüm kadarıyla ilerideki köprü de boş. Hani sadece o çift dorseli teleskopik vinç taşıyan arkadaş sorun oldu. O da zaten hızlı kayda veya F yediye döndü. Çünkü çıkamazdı abi. Biz oradan normal trenle zor çıkıyoruz. Adam bir değil iki tane almış bir de. O adam nasıl çıkacak oradan değil mi yani? Akıl var, mantık var da biz tır biraz kaydı, arkayı bir yere vurduk gibi de sıkıntı yok. Dorse geliyor. <laughs> Dorse geliyor mu? Geliyorum. Aferin, güzel. Adamsın. Bakalım şöyle selektörü yapalım. Burada bir tane trenli var. Birazcık bekleyelim.
Adamın önünü yolunu kapatmayalım çünkü. Bana değme bak, aynamı götüreceksin lo. Geç kankam. Gerçi ben de geçerim şuradan da. Vallahi buralar çok hoşuma gitti şu anda. Biraz daha hızlanacağız. Buralarda biraz daha sakin gidelim. Biraz daha hızlanırız ya. Şuradan şöyle güzelce bir dönelim. Sen ne yapıyorsun burada? Kolay gelsin, kolay gelsin. Vallahi arkadaşlar çok güzel gidiyoruz ya. Nazar değmesin inşallah. Uf, D A F güzelmiş bak, hoşuma gitti. İnşallah nazar değmez. Şu arkadaşı da biraz yavaşlayalım, o da geçsin. Sonra biz de yola atlayalım. Vallahi çok güzel gidiyoruz be. Nazar değmesin be. Vallahi çok güzel gidiyoruz ya. Aha burada geçen de yatıyorduk. Oo, bak yine yatıyoruz ya. Ben burada ne zaman bassam bir böyle tek teker üzerine gidiyorum, geri geliyorum. <laughs> Geçen de burada Scania ile Harfiyat'ta da aynı şeyi yaşamıştık. Birazcık yavaşlayalım şöyle virajda. Yoksa araç zaten yatmaya meyilli. Fizikler gerçekçi de olduğu için. Araç diyor ki ben yatacağım. Ben yatacağım diyor. Adam nasıl geliyor la öyle? Şş, bak bana dokunma ha. Burada bu arkadaş bizi bekler mi? Geliyor, tamam, zaten küçücük bir şey. Geç kankam. Vallahi çok güzel gidiyoruz ya. Nazar değmesin ya. Şu an hani videodaki adama rağmen, o çiftli ağır yük götüren adama rağmen şu an çok mutluyum ve güzel gidiyoruz. Ve güzel gittiğimi de bastığımdan anlayabilirsiniz. Dağ bayrağı taşa tırmana tırmana gidiyoruz yani. Eyvallah. Çok güzel gidiyoruz ya. Yeminle çok güzel gidiyoruz ya. Of ne geçtik ya. Vallahi bu videoda yirmi falan gidersek kusura bakmayın. Gaza geldim, basıyorum. Düzgün bir şekilde gidelim yeter. Basa basa yardıra yardıra gideceğiz. Hemen şuradan da girelim. Abi şu an ben şaşkın, şok yani. Bir an acaba ban mı yedim dedim. Çünkü yani buralar boş yani. Hani yolda şu adamları görmesek sanacağım herhalde ban yedik diyeceğim yani. Baksana bu adamları görmesem ban yedik diyeceğim yani. Onun için offline'dayız diyeceğim ama adamlar da var. Vallahi süper. Süper süper yani.
Burada biraz tüneli bekleyeceğiz. Hemen bir sıfır kamerasıyla tünelin oraya gidelim. Aslında geçsek olurmuş. Ama burada bu adam var. Bunlar geçsin, ondan sonra da biz geçeriz. Zaten yol boş. Birazcık salarız yani. Bu adam ne yapıyor la burada? Adam duş alıyor yırmakta. Geçin kankam, geçin kankam, hadi hadi hadi. Ben de şöyle sinyalimi vereyim. Ve yola çıkayım. Vallahi keşke her video böyle olsa ya. Keşke her video böyle olsa. Bayağı güzel geldik. Eve de yaklaştık zaten. Bu arkadaş burada yırmakta duş alıyor dediğim gibi. Oh, bugün herkes yırmakta. Su güzel mi? Ben de geleyim mi? Ha, gitti adam vallahi. Harfiyatçıya bak bak bak. Diyor ki gelme, yol benim. Görüyor musun? Onun aracı da bayağı gerçekçi bu arada ha. Vallahi bayağı iyiymiş. Hoşuma gitti. Biz şuradan geçer miyiz abi? Geçeriz. Niye geçemeyelim ki, değil mi? Bence güzel bir video oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hani birazcık rahatlatıcı bir video oldu bana sorarsanız. Çünkü bastım, yardırdım. Yani yollarda boştu. Güzel güzel geldik. Sıkıntı olmadı. Keşke her zaman böyle olsa dediğim gibi. Ama dediğim gibi işte burası Kirkenes.